Tableti bana ver.
Tableti Benim tabletimde ben oynayacağım.
Tableti bana ver. Hep sende duruyor tableti bana ver.
Beni gelme, hayır vermiyorum.
Tableti bana ver.
Senin alakası yok.
Şunu ver. Konuşmayın lan!
Tableti bırakır mısın? Biraz şarj edecek o zaman.
Bırakmayacağım. Hep sende duruyor bu tablet. Ben alacağım artık.
Benim tabletim ben oynayacağım kızım. Neyse ben oynayacağım ya bunda. Ben bırakır mısın tableti?
Lan bağırmayın arkanda dedim. Adam araba kullanıyor. Adamın dikkati dağılacak. Ya kaza yaparsa?
Lan!
Ne?
Lan yeter ya! Bağırmak değil artık bu feryat etmek. Buradasın burada. Çocuklar değil senin bağırtından kaza yapacağım. Beynim uçtu. Nasıl bir desibel?
Benim ses tonum.
Evet senin ses tonun.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi?
Yes.
Ben de atıyorum senin dikkati öyle mi?
Öyle.
Ben atayım kendimi o zaman senden rahatla.
Tamam.
Hayır efendim yapmayın öyle bir şey. Çok saçma bir ölüm bu.
Aç bunu aç.
Hüseyin'cim yapmaz, şov yapıyor, bırak ya.
Sana yazıklar olsun. Ben sana gençliğimi verdim.
Biraz daha pesten lütfen.
Sana yazıklar olsun. Ben sana gençliğimi verdim. İstanbul'a ile gidip Çağlayan Caddesi'ne gidip sana hemen boşanma davası açacağım.
Ay lütfen boşa beni.
Ya konuşma ben sana ömrümü kustum.
Ya yeter ki sus bana ne istiyorsan yapabilirsin. Boşa beni. Ama sus. Sus lan. Hepiniz. Aa! Çıt istemiyorum arabada. Sessizlik. Bu ne ya? Uyudun mu? Mehtap?
Yok.
Aman uyumayın ha, benim de uykum gelir. İbrahim? Uyudun mu? Ha? Uyudun mu? Yok. Aman ha uyumayın, benim de uykum gelir. Aman ha. Çiçek kesin uyumuştur ama.
Yoklama mı alıyorsun ya baba? Hiçbirimiz uyumadık işte. Sessiz olun dedin diye sessiz olduk. Bu of.
Aman uyumayın, benim de uykum gelir. Aman. Ama hemen uyumuşsunuz ya. Hay şimdi ben böyle giderken uykuya dalsam, şarampole uçsak ne olacak Hüseyin?
Uçmayalım efendim ne olur ben uyumadım. Ayaktayım ben.
Sen ayaktasın ama millet uyuyor, horultuyu duydum. Hadi benim de böyle içim geçti. Kırdım direksiyonu sağa, uçtuk şarampole, iyi mi?
İyi değil tabii ki iyi değil. Ben konuşurum sizle, sohbet ederim, ayakta tutarım sizi de. İşte bu sağ tarafı da hep ev yapmışlar.
Salak salak konuşma lan. Oralar hep evdi zaten. Muhabbete bak. Bir muhabbetin varmış oğlum senin. Hayret bir şey ya. Hayır, insan ailemdir, kızmayayım diyorum. Ama bak ben şimdi 220 ile... 226 oldu. 226 ile gidiyorum. Hadi benim gözüm daldı, uçtuk şarampole, ne olacak?
Ya uçmayın efendim, kalkın canım siz de. Uyanın, herkes uyansın ya.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun lan sen, manyak mısın, deli misin, nesin ya?
Delirdim. Kırayım mı şarampole?
Ha ne oldu?
Kırayım mı?
Gel kır baba ya.
Bak kırıyorum.
Her delirse aynı şeyi.
Şarampole kırıyorum. Kırma kız.
Ya, kırsana ya.
Ya yeter be! Yeter! Çek lan sağa. Çek lan sağa.
Ya Tamam yavrum, dur motor freni dur.
Çek sağa. Çık lan. Çık.
Bağırttırma, dur, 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 tamam.
Çık.
Ne oldu? Kanka ne oldu?
Ne oldu kanka mı?
Ne oldu kanka?
Ağzını kuzu burnunu ne tuhaf insanlarsınız lan siz. Manyak mısınız ya? 6 saatlik yolda 36 sene yaşlandım ben. 18'imde saçlarıma ak düştü. Siz ne manyak ne psikopat bir ailesiniz ya.
Aa, ne oluyor Hüseyin yavrum? Yazlık dönüşü ailelerde böyle küçük tartışmalar olabilir yani normal bu.
Ne normali ya? Manyak adam gözümün önünde 4 kez şarampole kırdın. Ben giderim ya tek başıma. Sizle gelmek istemiyorum ben. Tek gideceğim ben.
Ay Hüseyin'ciğim öyle olur mu? Tek nasıl gideceksin onca yolu?
Otostopla. Sizle gitmekten bin kat güvenlidir. Hadi ben gidiyorum ya. Ya da bir dakika. Ver lan şu turşuyu. Ne? Turşuyu ver. 40 saat üzerinde kuluçkaya yattım. Bu turşu benim hakkım lan. Hakkım bu turşu benim. Yine gidin lan.
Ah kamyona dikkat et yavrum.
Ay babacığım.
Kurtardı.
Ne oldu Hüseyin abi? Neye bu kadar sinirlendi ben anlamadım.
Bir tanem, güzel çocuğum, bazı insanlar uzun yolda agresifleşebiliyor. Onda da sanırım böyle bir şey yaşandı.
Baba, bu kız biraz işemiş.
Canım?
Ne söylüyorsun ya? Söylemesene.
Küçük bir sızıntı gördüm şurada.
Yok yavrum, termostan kaçmış o.
Ha. Acaba diyorum hazır durmuşken bir ihtiyaç mı olsun be baba, he baba?
Ha?
5 dakikaya teker döker. Gide gelir kalan kalır bak ona göre.
Kız arabanın kapısını kırdı.
Allah kahretsin, senin çocuğun ancak bu kadar olur işte.
Konuşma be, konuşma.
Senin çocuğun yapacağı bu.
Ya bir tabii sensin ya.
İyi tabii.
Nereden ben? Ben tek başıma mı yaptım çocuğu?
Ulan benim yaptığım bak kapıyı açıp indi. Senin yaptığın ne yaptı?
Allah seni.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.